Selamlar dostlar. Yepyeni bir PES Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Barcelona Iconic Moment toplarından açacağız. Bugün herhangi bir challenge yok. Açacağız gidecek. 6 top açabileceğim. 2 tane match day var. Daha onları oynamadım. 200 de oradan alacağım. 250 kalacak geriye bana. Şu an 6 top açabileceğim. O Ronaldinho'yu ya da Romario'yu çok istiyorum. İkisinden biri çıksın. İkisi de 100 oluyor biliyorsunuz ki. Tabii ki daha çok Ronaldinho'yu istiyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi sizlerle birlikte bunu göreceğiz abi. İnşallah şu ikonlardan birini buluruz hani. Onlar olmasa bile hadi Guardiola çıksın, o çıksın, ona bile razıyız. Bakın 3 tane ikonumuz var. Mükemmel ikonlar. Dün müydü? Hatta ondan önceki gün evet. 3 tane falan top açtık challenge'da. 3 free kick 100 My Club parası challenge. Bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Videolar şöyle gelmeye başladı. Hani bir video atıyorum, bir gün gelmiyor, bir gün geliyor. Bu şekilde olabilir. Bir gün atarım, bir gün atmam. Şimdi toplarımıza geçelim. Ronaldinho'nun üstüne tıklayalım. Şöyle bir totemimizi yapalım. Bu arada Barcelona formamı da seçtim. Bakalım neler olacak. Keşke formam olsa, şu an o formayla çıkardım bu videoya. Haydi bakalım. Anlaş diyoruz. Bastım. Ve hazır mıyız? Ah. İlk toptan ne yazık ki hiçbir şey gelmiyor. Geçelim hatta direkt. Bunu da yollayalım. Yani takımda yer yok. Oyuncu alabileceğimiz bir kapasite. Haydi bakalım ikinci top. 4 gün 10 saat kalmış bitmesine. Yeni ikonları da bekliyoruz. Haydi Ronaldinho. Markette de e-futbol puanıyla şu ikonlar artık bir yenilense çok güzel olacak. Haydi bakalım. Basıyoruz ve... Ah. Pembe ekranı yine göremiyoruz. Hasret kaldık pembe ekrana. Yani o pembe rengi unuttuk artık. Öyle bir renk mi varmış diyoruz. Son 4 top. Haydi Ronaldinho. Haydi çocuğum. Bu sefer sana tıklayacağım sadece. Ve şöyle özelliklerinde gezineceğim abi. Özelliklerine de bakın abi. 95-96. Yani ilk seviyesinde mükemmel özellikler. Hani yükseltmeden oynatırım bile diyenler için harika bir kart. <laughs> Haydi bakalım. Daha fazla listesine eklediğim bir kere de. Bu iş şans işi biliyorsunuz. Abi hadi ya, bir kere şu şansımız bir tutsun be. Bastım. Of. İnanamıyoruz. Bembeyaz bir yer. Bağımsızlara gittik. Bağımsızlara. İnanamıyorum. Bu kim ya? Saça gel ya. Keko ya. Cueva geliyor. Cueva. Onu da gönderiyoruz şimdi. Haydi bakalım. Son 3 topa giriyoruz gençler. Son 3 top. Burada da bakın bayağı bir top birikti abi. İnanılmaz toplar. Yani hiçbirini açamıyorum. Zaten gereksiz. Ne yapacağım? Haydi bakalım. Ronaldinho. Tıklatıyoruz üstüne, tıklatıyoruz. Hadi geleceksin. Haydi Ronaldinho. 5 kere tıklayacağım abi bu sefer. 5 kere tıklayacağım.
Bası. Aa, ben şeyi söylemeyi unuttum. Gençler, kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın mutlaka mutlaka. Abi abone sayısı düşüyor, yerlere düşüyor. Yükseleceği yere yerlere düşüyor. Abone olun gençler artık. Ve beğenmediyseniz videoyu beğenin. Yorumlara da kimi çıkarttığınızı yazın. Ronaldinho bulanlar varsa helal olsun be. Helal olsun. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çıkartamayanlar da yazsın ne çıkarttığını. Abi gelmiyor ya. Bir de şu heyecanı var hani. Şu anda ikon gelse, o pembe ekranı görsek acaba kim geldi? O heyecanı yaşamak istiyorum yani. Fatih geliyor. Fatih. Hemen onu da serbest bırakıyoruz. Fatih'e ihtiyacımız yok. Gönderiyoruz. Son iki top gençler. Son iki top abi. Haydi Barcelona, güldür yüzümüzü, güldür yüzümüzü. Şöyle bakacağım. Bakın. Siyah top, 15 tane siyah, %30 ihtimali var. Bunun 3'ü ikonik, yani ihtimali siz düşünün. 3 tanesi de çek. Kaç yapar ya? %5 mi yapıyor? %5 herhalde. Bastım. Oh, gelmiyor ya. İnanılmaz bir şey. Biliyordum gelmeyeceğini. Yani bu saatten sonra artık Potuvlara da bir para harcamanın hiçbir anlamı yok. Zaten biliyorsunuz onlar standart oyuncu olacak. Hani gidin 102, 103 oyuncu çıkartın. Onun bir faydası yok artık. Bundan sonra bir faydası yok. Çünkü oyuncu düşecek yine kendi normal gücüne. O yüzden artık bundan sonra o bir sarsıntı yaşadık. Kameraya bir dirsek geldi. Yani bu saatten sonra artık MyClub paralarınızı ikonlara basın. Hani boşa gidiyor diye de üzülmeyin. Hani ikonu bulursanız çok iyi olacak. Yani herhangi bir hani şuradan açmanın bize ne gibi bir artısı olacak? Ronaldo var, tamam, çok güzel. Lukaku, Koulibaly ama yani bu oyuncular gidecek. Açtık zaten bu zamana kadar açacağımız kadar açtık. Fazlasıyla açtık. O yüzden bundan sonra açmaya gerek yok. İkonları deneyin abi. MyClub paralarınızı sadece ikonlara harcayın. Benden size bir tavsiye. Ama tabi arada çok güzel oyuncular geliyor. Onlar için şansınızı bir iki kere deneyebilirsiniz. Haydi bakalım. Son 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 artık. 3 kere buna tıkladım. 3 kere de buna tıklayayım. 3 kere de buna tıkladım. Hadi. Şimdi bir kere Messi'ye tıklayalım abi. Şöyle bir totem yapalım. Ardından da daha fazla listesine tıkladıktan sonra bir kez daha Ronaldinho'ya tıklıyoruz ve anlaş diyoruz. Haydi kral, kop gel be. Bu takımın sana ihtiyacı var. OOS'ye eğer Ronaldinho çıkarsa Neymar yerine bu oynayacak. Bakalım. Hadi ikon, ikon, ikon. Hiçbir şey gelmiyor.
İtalya, İngiltere, İspanya, Fransa, her yere gidiyoruz. Ama ikonları bir türlü bulamıyoruz. Kim bu ya? King. Kral geldi. Kral. 50 MyClub parası ne yazık ki. Hocam yarısını açalım ya. Bir gıdım açsak olur mu ya? <laughs> Yeterli değil diyor. Ne yazık ki. Hadi bir tane de araya sarı top atalım. Bakalım sarı toptan ne gelecek? Sarı toptan siyah top bulabilir miyiz? İtalya'ya gidiyoruz. Hadi bakayım. Oo, <laughs> ben ne dedim az önce? Sarı toptan siyah bulabilir miyiz? Ve siyah topu buluyoruz ama kaleci buluyoruz. Handanovic. Hoş geldin Handanovic. Bizde yok muydu acaba abi? Hiç hatırlamıyorum Handanovic'in bende olduğunu. Neyse kadroda dursun. Lazım olur belki, güzel güzel. Siyah topu da oradan da bulduk. Şanslıyız demek ki diyeceğim ama şansımızı oraya harcadık şu anda. Bakın şansımız gitti. Bu şekildeydi. Videoyu da noktalandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Hani kısa bir video oldu. 6 top açtık. Elimde olsa daha fazla açardım ama MyClub paramız yok biliyorsunuz. Bundan sonra biriktirmeye çalışacağız. Zaten matchday'leri oynuyoruz sadece. Bir de giriş etkinliği falan. Arada Konami verirse o şekilde birikiyor. Yani başka türlü de daha çok istiyorsanız para yatırmanız lazım. Ne yazık ki oyun para üstüne kurulu bir oyun olmaya başladı artık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı mutlaka atın gençler. O yorumları okuyorum, bekliyorum. Kalpte atacağım. Hoşça kalın. Bay bay.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine.